Bir kaşık bulanık suyum ah sensiz. Bilmem kime yeterim yokluğunda. Bir güvercin yavrusuyum annesiz. Yuvasızım, beterim yokluğunda. Pencereyim çerçeve pas, cam kırık. Bakışları kesik, gülüşü yarık. Boğazıma iliklenir hıçkırık. Yudum yudum biterim yokluğunda. Hal bilmezin kanattığı yarayım. Kör ayyaşın savurduğu narayım. Bir rüsvanın yüzündeki karayım. Çirkefe düşer terim yokluğunda. Bin yıllık takvimin son günüyüm ben. Cehennemin o har yangınıyım ben. Pusulanın tek yitik yönüyüm ben. Hiçbir düşte yok yerim yokluğunda. Yudum yudum biterim yokluğunda.